Hastanede tedavi altında olan ünlü sanatçı Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili hastaneden bir açıklama yapılıyor, izliyoruz.
Biz de bu konuda çok mutluyuz. Yakın takip eden, sanatçımızı yakın takip eden başta başhekimimiz Profesör Doktor Selçuk Yüksel'e, hastamızın tedavisiyle çok yakından ilgilenen nöroloji hocamız Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan'a ve hastamızın ameliyatını gerçekleştiren Profesör Doktor Erdal Coşkun ve ekibine ben çok teşekkür ediyorum. Sözü başhekimimize bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sanatçımız Kadir İnanır'ın cumartesi günü başlayan ve sürekli değişkenlik, klinik olarak değişkenlik gösterilen bir süreci oldu. Bu süreçte cumartesi akşamıyla beraber ilk karşıladığımız dönemden itibaren 6-7 kişilik hocalarımızdan oluşan bir ekip kurduk. Enfeksiyon hastalıkları başta Çağdaş Erdoğan Profesör Doktor Nöroloji hocamız, yine beyin cerrahi hocamız Erdal Coşkun, enfeksiyon hastalıkları, nefroloji, kalp damar cerrahisi, psikiyatri bölümünden oluşan bir ekip takip etti. Bu takip sürecinde pazar günü oluşan bir kanama, ani gelişen bir kanama zamanında tespit edilerek Profesör Erdal Coşkun ve Doktor Serkan Civlan ekibi tarafından ameliyat edilerek başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Arkasından gelen süreçte de yoğun bakımda hastamızı takip etmeye devam ediyoruz. Gelinen son nokta oldukça iyi, yüz güldürücü. Sanatçımız Kadir İnanır kendi öz bakımını yapabilecek düzeyde konuşuyor, telefonunu kullanabiliyor, hatta şakalaşabiliyor bizle. Şu durumda ben özellikle ekibimize başta Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan ve Profesör Doktor Erdal Coşkun ve burada şu anda olmayan diğer takip ekibimize herkes adına, milletimiz adına ve kendim adına Sayın Rektörümüz Ahmet Kutlu adına da çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Asıl izleyen doktorları olan Sayın Çağdaş Erdoğan'a ve Profesör Doktor Erdal Coşkun'a sözü vermek istiyorum. Buyurun hocam.
Sayın Kadir İnanır'ın takibinde pazar günü ek olarak beyin damar hastalıklarında görebildiğimiz o hasarlı bölgede ya da yaralanmış bölgede kanama komplikasyonu gelişti ve uykuya meyil gelişti. Gelişen ödem, kanama ve uykuya meyil sonrasında hastamızın çekilen filmlerinde kanamayı saptadıktan sonra beyin cerrahisi ekibiyle değerlendirerek Erdal hocamızın gözetiminde hastamız başarılı bir operasyon geçirdi. Sonrasında da dedikleri gibi sonuçlarımız yüz güldürücü. Gayet iyi, kendisi şu anda tamamen dört eksenepte hareketli, kolunu bacağını rahat hareket ettirebiliyor, bilinci açık, bizimle sohbet edebiliyor. İnşallah bir sıkıntı yaşamazsak, yeni bir sıkıntı yaşamazsak bu şekilde durumu geçireceğiz gibi duruyor. Ben izninizle Erdal Hocama söz vermek istiyorum.
İyi günler arkadaşlar. Olay günü biliyorsunuz Fenerbahçe maçı vardı. Benim doğum günümdü. Kadir abi Fenerbahçeli. Biz önce baktık, iyiydi. Hatta rektörümüz basın açıklaması yaptı. Ama onun hemen ertesinde birdenbire kötüleşti. Yani komaya yaklaşan bir durum oldu. Hızla açtık. O kadar çok doktor arkadaşı var ki İstanbul'dan, Ankara'dan hepsi aradılar. Bir işbirliği içerisinde ameliyatı yaptık. Gece boyu uyuttuk. Yani ertesi günde aynı yakışıklığında Halil'imi söyleyecek düzeyde, ayağa kalkıp duracak düzeyde, yukarı da çıkarabiliriz aslında. Ama hani şu Covid ortamında o kadar çok seven olan birisine o kadar çok insan gelecek. Biz korumalı bir ortamda tutuyoruz. Yarın kafasındaki hortumu da çıkaracağız. Son bir film çekeceğiz. İyiyiz yani. Teşekkür ediyorum.
Peki efendim ne zaman taburcu edilmeyi bekliyor acaba?
Ortalama dikişlerin kaynaması 10 gün sürüyor. Tabi bu dönemde bir kalbinde ritim bozukluğu var. O ritim bozukluğundan kullandığı ilaçlardan dolayı böyle bir şey gelişti zaten. Tekrar öyle bir şey olmasın. Böbrekleriyle ilgili küçük bir sorunumuz var. Onu da çözdüğümüzde yaranın kapanması daha çabuk hızlanacak. Haftaya çıkar. Aslında bir konferansta konuşması varmış. Oraya gidebilir miyim dedi. Hayır dedim. O zaman sen dedi ara onları, gelemeyeceğimi söyle dedi. O kadar iyi. Teşekkür ediyorum.
Ekstra bir şey risk bekliyor musunuz efendim? Ekstra bir
Sevgili seyirciler, ünlü sanatçı Kadir İnanır'ın sağlık durumuna ilişkin Pamukkale Üniversitesi Hastanesi, Üniversite Hastanesi doktorları açıklamada bulundu. Canlı olarak getirdik ekranlarınıza. Biz de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim TRT Haber ailesi olarak. Bilincinin açık durumunun da iyiye gittiğini belirtti.